Allah Züleyha'nın büyük acılar çektiğini ve hatalarını telafi ettiğini buyuruyor. O şu anda Allah'a iman eden bir kadın. Şu halde onun gönlünü al. Onu kendine eş seç ve bil ki onun için edeceğin dua kabul edilecektir. Şunu asla unutma. Dua ve dilemek senden, kabul etmekse Allah'tandır.
Allah'ın peygamberi, bir mesaj mı aldınız?
Evet, garip bir buyruk aldım. Züleyha'nın gönlünü alıp onu kendime eş seçmem emredildi.
Bu yaşlı ve aciz kadınla evlenmek mi? O bu iş için çok yaşlı.
Allah'ın emri bu bağrı yanık yaşlı kadınla evlenmem yönündedir. Senin gibi güzel bir eşim varken başkasını gözüm görmez. O ne olursa olsun benim için fark etmez.
Allah'ın peygamberinin teveccühüne teşekkür ederim. Eğer Züleyha güzel ve eşsiz biri de olsaydı, Allah'ın buyruğuna itaat ederdim.
Hanımefendi Züleyha ve beraberindekiler huzura çıkmak istiyorlar.
Yusuf peygamberin kokusunu alıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.